Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mersin Haziran iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız namaz vakitlerinden Mersin için haberdar olmak istiyorsanız mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm detaylarla birlikte aktarımı gerçekleştirelim. Haziran iki bin yirmi dört Mersin bir Haziran otuz Haziran tarihleri arasındaki otuz günlük programda İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam yatsı vakitlerini direkt olarak öğrenebiliyorsunuz. Ee, on altı Haziran Pazar gününde Kurban Bayramı'nın birinci ol-, günü olduğunu belirtmekte fayda var. Bilmiyorsanız bu şekilde sizlere aktaralım. Ee, buradan Kurban Bayramı ile ilgili zaten günü öğrendiniz. Arife günü cumartesi günü olacak. Mersin'le ilgili olarak Haziran iki bin yirmi dört aylık, e, ezan vakitleri bu şekildeydi. Bu Diyanet'ten onaylanmış tablo ile birlikte videomuzun sonuna geldik. E, Mersin'le alakalı Haziran iki bin yirmi dört aylık namaz vakitlerini aktardık. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.